İyi günler, ben Gökhan Kaya. Yayınımıza hoş geldiniz. Konuğumuz ETHA muhabiri Nadiye Gürbüz. Geçtiğimiz günlerde medyaya bir haber düştü. Fahrettin Kerim Gökay Caddesi'nde, aslında Göztepe'nin ortasında dur ihtarına uymadığı için bir kişinin polis tarafından öldürüldüğü şeklinde bir haberle karşılaştık. Bu haber aslında valinin açıklamasına dayanıyordu. Ben valinin açıklamasını okuyayım. Ondan sonra aslında valinin açıklamasından daha farklı gelişmeler ortaya çıkardı Nadiye Hanım. Kendi haberini anlatacak. Valinin açıklaması şöyleydi. Göztepe Mahallesi'nde uygulama yapan ekibimizin dur ihtarına uymayan şüpheli bir araç takibe alınmıştır. Fahrettin Kerim Gökay Caddesi'nde önü kesilmek suretiyle durdurulan araçta bulunanlardan EÇ yaya olarak firar etmiştir. Sürücü ÇK ise yakalama işlemi sırasında görevli personele mukavemette bulunmuş. O esnada polis memurunun elindeki silahın ateş alması sonucu vurularak olay yerinde hayatını kaybetmiştir. Siz haberi takip ettiniz ve aslında farklı bilgilere ulaştınız, değil mi?
Evet. Şimdi ayrıntıları biraz paylaşayım.
Buyurun, siz ayrıntıları paylaşın. Olay valinin söylediği gibi mi olmuş?
Şimdi önce yani bu dur ihtarına uymama tartışması çok gündemde olan, sürekli polisin yaptığı açıklama ve genellikle bu tür durumlarda polis arkadan ateş açar, kişi araç içinde vurulur gibi bir durum söz konusu. Ama burada kişi aracın dışında arbede yaşanarak vurulduğu yönünde bir bilgi de paylaşılmış oldu. Burada aslında biraz şüphelerimiz arttı. Yani araç dur ihtarına uymadı mı, başka bir şey mi oldu yönünde bir şüphemiz vardı. Bugün arkadaşları bize ulaştılar. Yani Çetin Kaya adı kişinin bu ÇK diye yansıtılmıştı. Çetin Kaya sinema sektöründe çalışan biri, prodüksiyon bölümünde çalışıyor ve o gün de sette aslında bir film ya da dizi seti ve setten birkaç saatliğine ayrılıyor. Olay da bu sırada oluyor. Geri dönmüyor Çetin Kaya ve sonra arkadaşları öldürüldüğünü öğreniyorlar. Çetin Kaya aracı durdurulduğunda, yani ana cadde üzerinde, burası İstanbul'un en işlek caddelerinden biri ve çok sayıda MOBESE kamerası da var. Çünkü sadece işlek bir cadde olduğu için değil, yani Göztepe Hastanesi orada, SGK kurumu orada, bir üniversite var, birbirine çok yakın ki olay zaten hastanenin önünde yaşanıyor. Yani çok sayıda MOBESE kamerası var bu bölgede. Yani olayın çok hızlı bir biçimde aslında detaylarına ulaşılmasının olanakları çok fazla. Fakat tam bir manipülasyon yaratıyor valinin ve polisin yaptığı açıklamada. Arkadaşları bize ulaştılar ve arkadaşlarının verdiği bilgiler tam olarak şöyle. Çetin Kaya bir boğuşma sırasında değil, yere yatırılarak elleri arkadan kelepçelenmiş bir şekilde ensesinden vuruluyor. Ensesinden vurulduğunu arkadaşları cenazeyi teslim aldığında da görüyorlar bu olayı ve kamera görüntülerini izlemek istediklerini söylediklerinde ise MOBESE kameralarının ne hikmetse o saatte, olayın yaşandığı saatte bütün MOBESE kameralarının kayıt almadığını bilgisi veriliyor arkadaşlarına. Ve şu anda arkadaşlar
Ben de o caddeyi çok iyi biliyorum. Gerçekten orada MOBESE'nin işlememe ihtimali gibi bir şey yok. Yani İstanbul'da orayı bilen herkes gerçekten İstanbul'un en merkezi yerlerinden birisi. Tam üniversitenin önünde. Yani MOBESE kamerasının orada işlememesi mümkün değil. Hatta birden çok çok fazla sayıda kamera görüntüsü olması lazım.
Aynen. Aynen. Yani orada bir tane MOBESE kamerası değil, çok sayıda MOBESE kamerası var. Çünkü söylediğim gibi çok sayıda kurum var orada.
Evet, çok sayıda olması.
En işlek, en merkezi caddelerden bir tanesi ve saat de çok geç bir saat değil. Yani saat 10. Yani caddenin de işlek olduğu bir saattir o saat. Yani şimdi o nedenle de olayın görgü tanıkları mutlaka vardır. Bölgede çok sayıda iş yeri var, üniversite var, bunların kameraları vardır, MOBESE kayıtlı kameralarının dışında yani. Şimdi arkadaşları kendi imkanlarıyla, olayın üstünün örtülmemesi için kendi imkanlarıyla bu kameralara ulaşmaya çalışıyorlar. Tabii bunun da engellenmesi gibi bir durumla karşılaşma ihtimalleri söz konusu. Şimdi az önce yine bize ulaştı arkadaşları ve sosyal medyadan bir çağrı yapıyorlar görgü tanıklarına, dediğim gibi, çünkü geç bir saat değil ve o saatte mutlaka olaya tanıklık eden insanlar vardır. Görgü tanıklarına bir çağrı var. İsterseniz ben o çağrıyı da aktarayım sizlere.
Buyurun tabii, aktarın, duyurun. Duyuralım.
Yani olaya tanıklık eden, olayı görenlerin kendilerine ulaşmalarını istiyorlar ki gerçeklerin açığa çıkmasını istiyorlar. Üstünün kapatılmasını istemiyorlar. Bir de bir telefon numarası da paylaştılar.
Onu da paylaşalım.
Efendim?
Onu da paylaşalım isterseniz.
Bir dakika, bir dakika.
Varsa.
Şu anda sosyal medya şeylerimi kapattığım için hemen hızla hızla size hemen getiriyorum numarayı da. Çok özür diliyorum, yayını böyle bölmüş oldum ama.
Yok, bu da yayının parçası. Gayet iyi yaptınız.
533 353 02 32 533 353 02 32 numaralı telefondan
0533 0533
353.
Ben şey yazıyorum da şu an Twitter'da 353
Evet, 02 32.
02.
Yani buradan kendilerine ulaşılmasını da istiyorlar görgü tanıklarının. Çünkü bu tür olaylarda genellikle olayın üstünün kapatıldığına çok şahit olduk. Valilikten ilk yapılan açıklamada da buna benzer bir izlenim doğal olarak insanlarda oluşuyor. O nedenle de olayın üstünün kapatılmaması için hem kamera kayıtlarına ulaşmaya hem de tanıklara ulaşmaya çalışıyorlar. Yeniden benzer durumların yaşanmaması için de bu elzem bir durum aslında. Şimdi bir de intiba yaratılmaya çalışıyor. İşte uyuşturucu olduğu, bir kişinin kaçtığı, yakalandığı.
Evet. Kaçan çocuk sanırım 15 yaşında bir çocuk, onun üzerinde uyuşturucu bulundu diye bir haberde böyle bir ayrıntı var değil mi?
15 yaşında.
Valinin açıklamasında.
Evet. Aynen. Olabilir. Olabilir. Yani bu da olabilir. Ama insanların üzerinde uyuşturucu bulunması, insanların sokak ortasında kafalarından vurularak öldürülmesini gerektirecek bir durum olmadığını hepimiz çok net biliyoruz. Hiç kimsenin bu şekilde öldürülmesine herhangi bir şey, yani bir gerekçe sunulamaz. Ama sürekli bunu söyleyerek bir gerekçe yaratmaya da çalışılıyor aslına bakarsanız. O nedenle de kaygılı arkadaşları. Dün cenaze cemevinden İstanbul'dan Sivas'a ailesi tarafından götürüldü. Sarıgazi Cemevi'nden ve bugün Sivas'ta defnedildi Çetin Kaya'nın cenazesi.
Bu olayı hem arkadaşları hem biz gazeteciler takip etmezsek sanırım akıbeti pek çok olaydaki gibi kapatılarak.
Bir faili meçhul olarak kapatılabilir, değil mi?
Evet, bu nedenle de yani biz de takipçisi olacağız, arkadaşları takip etmeye devam ediyor.
Yargısız infaz.
Herkesin bu konuda olayın takipçisi olması gerçekten büyük bir önem taşıyor.
Evet, ETHA muhabiri Nadiye Gürbüz bu olayın üzerine gitti ve valinin açıklamasıyla çelişkili gerçekleri, bulguları ortaya çıkardı. Sanırım haberi takip etmeye çalışacak. Bütün kamuoyundan da bu olayı takip etmesini, duyarlılık göstermesini gazeteci arkadaşlarımızdan da talep ediyoruz. Katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Haberi takip ettiğiniz için de çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere. İyi günler diliyoruz. İyi günler Nadiye.
Hoşça kalın, iyi yayınlar.